Tolga değil, Orhan değil, Alihan'dır o. Hakan değil, Osman değil, Alihan'dır o. Torba değil, Alihan'dır o. Süleyman değil, Yasettin değil, Alihan'dır o. Michael değil, Alihan'dır o. Table değil, Pencil değil, Alihan'dır o. Kim?
Merhabalar sevgili dinleyiciler. İşte yine yepyeni bir sevgili Cenk Bey'in az evvel ismini koyduğu şekliyle Perşembe gününde sizlerle birlikteyiz. Bendeniz Erdem Ügan. Hemen karşımda sevgili Cenk Bey. Merhaba Cenk Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben yalnız sizin benim karşımda olmanızdan pek hoşnut değilim. Ben deniz manzaralı bir sandalye istiyorum lütfen.
<laughs> Ben her daim sizin karşınızdayım Cenk Bey. Beni karşınızda bulacaksınız.
Hiç benimle aynı fikirde olmuyorsunuz. Kalbim kırılıyor.
<laughs> Evet. Sevgili dinleyiciler, bu arada az evvel Alejandro adlı şarkımızın sözlerini hala doğru düzgün baştan sona kurallı ve düzgün bir biçimde doğru haliyle yazıp bize gönderen dinleyicimiz çıkmadı. Sevgili dinleyicilerimizin hiçbiri bunu doğru bir şekilde yazamadı Cenk Bey.
Halbuki doğru olarak yazsaydınız 2 adet pilav, ılık pirinç sizin adresinize gelecekti.
Ya da bir adet konuşabilen Cenk Bey verirdik Cenk Bey kendilerine.
Onlardan henüz yapılmadı.
Bugün Twitter'da neler yazıyor Cenk Bey? Bir bakar mısınız rica etsem?
Twitter'daki yazılara bakmıyorum. Twitter bence artık çürümüş, tamamen yozlaşmış bir yapıdır.
O zaman ben bakayım. Yarın bayram tatili diye bize nispet yapanlar içinden biz çalışanları en güzel pohpohlayanları Power FM denizaltısı Sub Power'a bindireceğiz.
Sub Power ne pardon?
Sub Power Cenk Bey, yanlış okudum yani. Daha doğrusu Bob fazladan geldi.
Bir fazladan bab eklediniz.
<laughs> Evet. Sevgili dinleyiciler, bir de anketimiz var bugün her zaman olduğu gibi. Sizce aşağıdakilerden hangisi geleceğin en popüler mesleği olacaktır şeklindeki sorumuzun seçeneklerini hemen Cenk Bey'den alalım.
Şimdi aslında geleceğin en popüler mesleği tabii ki yan gelip yatmak olacaktır. Çünkü robotlar falan olacağından kelli.
O geçmişin de en popüler mesleği ama Cenk Bey.
Ama biz yine de şöyle yazmışız. İç dış robot yıkamancılığı şu an %40'la birinci zaten.
Evet.
Genetik oyun salonu işletmeciliği ki burada genetik oyun derken yani oyunlu karşılıklı mesela biz Erdem Bey'le oynuyoruz. Ben Erdem Bey'in çeşitli genetik durumlarını değiştiriyorum.
Genlerimle oynuyorsunuz.
Genleriyle oynuyorum. Erdem Bey de benim genlerimle oynuyor. Kim iyi oynarsa o kazanıyor. Yani öbürü mutant olarak kalıyor.
Sonuçta kim... <laughs> Peki sonuçta kimin kazandığına kim karar veriyor? Hakem mi var oyunda Cenk Bey?
Ne bileyim yani o zaman hakem koyarız, jüri koyarız bir tane, o karar verir.
Ben sizin karar verme yeteneğinizin bulunduğu genle oynar, her zaman ben birinci olurum.
O zaman işte jüri koymamız lazım.
Jüri dediniz.
Yapay organ imalatçılığı demişiz %16. Aa, bunu bayağı işaretlemişler aslında. Yani
Nano dizi yönetmenliği nedir Cenk Bey? Yani o zaman herhalde gelecekte artık diziler nano boyutlarda Çekilecek o bir takım savaş dizileri falan.
Tabii ki öyle yani dev ekranda bir şeyler seyredelim falan tarihe karışacak. Nano diziler, kanımızda gezen dizilerden seçtiğimiz bir tanesi gözlerimizin tam iris tabakasının oraya gelip bize kendini gösterecek.
Artık mikroskopta seyredecek. Damlatılarak, evet, <laughs> küçük bir damlalıkla damlatılarak koskoca bir filmi izlememiz sağlanabilir.
Evet, galaksi mimarlığı demişiz. Burada da adı üzerinde çeşitli galaksileri yaparak buyurun.
Dur bakayım, Andromeda burada çok daha güzel durdu. Bence onu buraya koyalım. Bu aslında biraz Feng Shui ile de alakalı olabilir Cenk Bey.
Evet, metrekaresi sadece 1000 liraya gezegen falan gibi satışlarda bulunacaklar.
Güzel bir satış yöntemi. Çünkü gezegen, daha doğrusu yıldız daha çok çok ucuz olmalı Cenk Bey.
Aynen öyle.
Ses...
Ses duvarı boyalıcılığı ki ben bunu işaretledim. Siz?
Ben neyi işaretledim bilmiyorum, hatırlamıyorum Cenk Bey. <laughs> Gerçekten hatırlamıyorum, uzun zaman oldu işaretleyeli. Ama iç dış robot yıkamacılığını işaretlemiş olabilirim.
Ses duvarı... Evet. Ses duvarı boyalıcılığı bence daha leziz. Çünkü güzel bir ses duvarı buluyorsunuz. Onu kendinize göre böyle fıs fıslarla filan.
İstediğiniz gibi boyayabiliyorsunuz. Aslında onu yarın çocuklar 23 Nisan'da ses duvarlarını boyasalar, şöyle güzel çiçek böcekler yapsalar havamızı bulsak, değil mi Cenk Bey?
Ah ah.
Cenk düşünce, öneri ve erdemleriniz için cenkerdem@powerfm.com.tr.
Yagidi yag. Cenk Bey bugün iyi bir ilgi mi siz seviyorsunuz?
Dan ziyade yibidiyegi tercih ederim.
Peki Cenk Bey. Bugünkü programımızda bir değişiklik yapıp önce videomuzla başlamak istiyorum Cenk Bey. Nasıl?
Olur. Çünkü bu büyük değişikliği bünyem kaldırır mı, alerji olur muyum bilmiyorum ama tamam deneyelim.
Benim bünyemin kaldıracağını düşünüyorum Cenk Bey.
Bence Bünyamin'in kaldırabileceğine inanmıyorum Erdem Bey.
<laughs> O halde videoyu izleyelim isterseniz.
Buyurun.
Tülay! Seni çok seviyorum.
Bu arada bir dakika, ben bir açıklama yapayım. Biraz hemen abimiz bağırmaya başladı.
Bilal diye bağırdı değil mi?
<laughs> Bilal mi Zülal mi bir şey diyor ama yani bağırdığı kişi bayan Cenk Bey. Şimdi Yalçın Çakır <laughs> abimiz yine bir dostumuzu çıkarmış oraya. O dostumuz da karısı ya da sevgilisi olduğunu iddia ettiğim birisine bağırış çağırış feryat figan Cenk Bey.
Sizin televizyonda takip ettiğiniz iki program var. Biri Tarihin Arka Odası, o Pelin teyzeniz yüzünden. Biri de bu Yalçın amcanızın programı değil mi?
Maalesef bilemedim Cenk Bey. İkisini de takip etmiyorum. Bu Yalçın abimizinkileri internetten zaten rahatlıkla bulabiliyorum Cenk Bey.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım, gel geri gel.
Bu bağıran Yalçın amcanız mı? Değil.
Hayır değil tabii ki. Yalçın amcamız ağır bir program yapımcısıdır Cenk Bey.
Yalvarıyorum elini ayağını öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur.
Cenk Bey, şimdi bu programlara böyle çıkartılan dostlarımız genellikle işte Başlarında kötü bir olay, zaten güzel bir olay olsa oraya çıkmazlar ama tabii bir süre sonra da sanıyorum konu bulmakta zorluk çekiyorlar ve bu konuyu da konuğu da kendileri uyduruyorlar. Ve tabii konuk uydurulmuş olduğu zaman da kendisine oyna bunu hadi abart falan şeklinde gaz verildiği için işte ortaya böyle abuk sabuk şeyler çıkıyor diye düşünüyorum.
O programa katılma formlarında mesela bizim programa katılma formunda isim, soyad falan, arkadaşınızla mı gelmek istersiniz gibi normal sorular sorarken orada sinir krizinin eşiğinde misiniz? Hangi ilaçları kullanıyorsunuz?
Ne tür kriz geçirmek isterseniz programımızda.
Evet, manik misiniz, depresif misiniz gibi sorular oluyor.
Programımızda bağırış çağırış yapacak mısınız falan gibisinden sorular sanıyorum.
Evet.
Ne olursun Tülay. Sensiz yapamıyorum. Yapamıyorum sensiz Tülay.
Cenk Bey, insan nasıl başka biri olmadan yapamaz onu anlayamadım.
Erdem Bey ne yapamadığına bağlı. Normalde her şey tek başına yapılabilir.
Sensiz yapamıyorum dediği zaman anlaşılan bir tek şey vardır diye düşünüyorum Cenk Bey.
Nedir Erdem Bey?
Niye söyleyeyim?
Ne olursun gel. Ne olursun.
Dikkat ederseniz <laughs> konuşmada bağırış çağırışta hem anlamsızlaşıyor hem de oktavı yükseliyor Cenk Bey.
Evet.
Yalvarırım gel.
<laughs> Falan dedi.
Pişmanım Tülay, gel yalvarıyorum. Gel. Neredesin? Neredesin sevgilim?
Bu arada tabii bağırdığı kişi de telefon hattında bu bağırtıyı dinliyor ve herhangi bir cevap falan da yok yani. İşte buradayım.
Cevap vermiyor çünkü ayrılma sebebi zaten bu tür bağırtıları o kadar çok duymuş ki artık o sırada evde çiçek falan topluyor. Ama evde çiçek toplaması biraz saçma.
Yani bulaşıkta falan herhalde kendisi Cenk Bey.
Bir tane neredesin?
Evet, bu da <laughs>
Son bağırışıydı sanırım ondan sonra.
son güzel bağırtısıydı, bundan sonrası.
Fakat Yalçın amcanız hiç müdahale etmemiş, öyle bağırma, şöyle bağır ya da hanımefendi siz niye bir şey söylemiyorsunuz gibilerinden.
Cenk Bey, Yalçın abimiz müdahale edecek bir şey yok ki, konu yok orta yerde zaten. Bütün konu, bütün olayın formatı abimizin bağırtısı üzerine kurulu. Ona da müdahale edip ortadan kaldırdığı zaman ne kalacak elde?
Kocaman bir hiç.
Ya Gordon Yüz mü? Cenk Bey, Türkiye'nin en çok dinlenen yabancı müzik radyosundayız, unutmayın.
Power FM. Power FM.
Hanımefendi, ben üzerinizdeki Power FM helikopterinden sarkıyorum. Bugünkü Cenk Erdem anketine oy kullandınız mı?
Evet, tabii ki.
Öyleyse bana sıkıca sarılın. Sizi bu trafikten kurtaracağız.
Çok teşekkür ederim Cenk Erdem. Power FM çok yaşa.
Bizi de alın, bizi de alın, bizi de alın. Bizi bırakmayın, bizi de alın.
Beni de alın, beni de.
Cenk Bey yanlış kişiyi kurtardı yine bizim helikopterci.
Zavallı.
<laughs> Çünkü bu bayan yalan söylüyor. Bizim anketimize oy kullanmış olamaz bugün itibariyle. O trafikte nerede oy kullanacak değil mi?
Bizim ankette durum neymiş Erdem Bey? Baktınız mı en son?
Durum şöyle: iç dış robot yıkamacılığı %36, yani gelecekte bu işi yapmak isteyenler çoğunlukta Cenk Bey.
Allah Allah, amma millet robot yıkamaya meraklıymış yahu.
Evet, bu arada geleceğin sıra dışı meslekleri diye bir haber de var bugün Cenk Bey basınımızda.
Hı hı.
Buna göre insan yedek parça üretimi, vücut parçası imalatçılığı falan gibisinden meslekler türeyecekmiş. Örneğin hafıza artırma cerrahları ve ay ve yakın gezegenlerdeki hayatı yaşanılır kılacak uzay mimarları falan olacakmış. Yani bizim anketimiz çok da böyle şey değil, sıra dışı sayılmaz.
O kadar uydurduk uydurduk aslında gerçeğe yakın mıymış yani?
Güzel şeyler uydurmuşuz Cenk Bey. Tebrik ediyorum sizi. Geleceğin meslekleri arasında Facebook ve Twitter gibi sitelerde daha ilginç ve çekici görünmeyi sağlayacak kişisel markacı, her şeyin ters gitmesine karşılık kişileri bilgisayar bağımlılığından kurtarmakla yükümlü sosyal ağ çalışanı, sanal karmaşa uzmanlığı gibi meslekler varmış Cenk Bey.
Sanal polis de olabilir Erdem Bey. Etrafta sanal bir takım çıngar, mesela bizim bazırdaklar arasında cıngar çıkaran olursa hemen polis nani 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 diye gelip satırların arasından kendisini bazdan dışarı çıkartabilir mesela.
O zaman önce sanal çıngarcılar olması lazım Cenk Bey. Bu çıngar çıktıktan sonra sanal polisler devreye girmeli.
Var zaten sanal çıngarcılar. Hani bizde yok da tabii normalde var.
Var mı?
Mesela ben onlardan biriyim.
Bizde de var canım. Şu an var bir tane.
Var mı bir tane?
<laughs> Neyse. Onun dışında Cenk Bey küresel ısınmanın sonuçlarını tersine çevirecek, iyi kazanacak mesleklerden olacakmış bunu yapabilecek kişi. Yapay zeka pazarlamacılığı, efendim soru bankası tasarımcılığı. Bakın ne kadar güzel, siz böyle şeyler uyduramamışsınız. Bilgi madenciliği falan varmış Cenk Bey.
Bilgi madenciliği biraz fazla saçma olmuş.
Yok değil. Neyi bilmek, neyi bilmemek gerekli. Gerekli olmayanlar nasıl elenecek? Asıl ve öncelikli olanlara nasıl erişeceğim şeklindeki sorulara yanıt arayacakmış bu bilgi madencisi.
Tamam ama maden demesi yanlış yani. Ona başka bir şey desin.
Mesela yapay zeka pazarlamacılığı da örnek olarak Cenk Bey bir pazarlamacılık sunumunda şöyle bir şey yapacakmış. Bakın bu küçük aleti uyurken odanıza koyarsanız siz uyurken vücut ısınızın değişiminden, beyin dalgalarınızdan bunu anlayıp ışıklarınızı açacak, sevdiğiniz müziği başlatacak, oda sıcaklığını sizin istediğiniz düzeye getirecek sistemleri çalıştıracak demiş Cenk Bey.
Kim o yani ne?
Yani bir geleceğin pazarlamacısı bu şekilde konuşacakmış, böyle cihazlar pazarlayacakmış ama biz uyurken ışıkları yakıp müziği çalıştıracak aleti ben affedersiniz ancak klozete atarım diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Ben uyurken öyle bir şeyler yaparsa ben eve hırsız girdi zanneder, hemen polisleri çağırırım.
Sanal polisleri mi Cenk Bey?
Yok, gerçek olanların.
Normalleri çağırırsınız.
Evet.
Niye çağırıyorsunuz? Ufacık bir alet, onu çöpe atın. Cenk Bey, Türkiye'nin en çok dinlenen yabancı müzik radyosundayız, unutmayın.
Power FM. Power FM.
Gorgon Girl'lerimiz yine bir takım araştırmalarda bulunmuşlar ve buna bağlı olarak bana bir fatura geldi Erdem Bey. 6 milyar 250 milyon liralık harcama yapmışlar bu haberi bulmak için. Şimdi sıradaki haberi.
Kredi kartınızı gorgon kızlarımıza verip gidin bununla istediğiniz kadar haber alın derseniz olacağı budur Cenk Bey. Kadınlara kredi kartı verilir mi? Siz söyleyin.
Ama ben yani sonuçta haberi gidin <laughs> düzgün bir ajanstan alın anlamında verdim.
Ehliyet verilir mi? <laughs> Evet ama yine de hata etmişsiniz, kabul edin.
Evet, hata.
Sevgili dinleyiciler, Gorgon kızlarımızın işte Cenk Bey'e çok yüksek gelen fiyatla aldıkları haberlerden bir tanesi de şu an stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Şişmanladıkça para kazanıyor.
Evet. <laughs> Tam.
<laughs> Demek ki yemek almışlar.
Evet ama iyi bir haber almışlar Cenk Bey. O kadar para harcamalarına değmiş.
İngiltere'nin başkenti Londra'daki Tottenham'da oturan bel kalınlığı 160
Bir kere Tottenham değil, Tottenham. Tottenham. Evet, onu bir defa söyleyelim.
santimetre olan
Kaç santimetreymiş bel kalınlığı Cenk Bey?
Santimetre.
160 santimetre olan 150 kilo ağırlığındaki 30 yaşındaki Ceci Thomas'ın yemek yiyerek para kazanması Avrupa'daki birçok kanalda geniş yer aldı.
Zaten bel kalınlığı 160 santim olan birisi başka şekilde para kazanamaz Cenk Bey. Ancak yemek yiyerek para kazanabilir.
Bel kalınlığı Erdem Bey, bel kalınlığı 160, boyu 150 santimse kendisi dikdörtgen.
Boyu 150 santim değil Cenk Bey. Kilosu 150 kilo.
Kilosu 150 kilo. Ha.
Evet, o yüzden dikdörtgen olduğunu söyleyemeyiz.
Maalesef boyu kaçmış peki?
Kare. Ayrıca 3 boyutlu cisimler için dikdörtgen kare falan <laughs> denmez Cenk Bey. Cahil bir insansınız.
Ama önden baktığımız zaman kare gibi görürüz onu.
Ceci, şişman kadın fetişi olan erkekler için hazırlanan videolarda yemek yerken çekilen görüntüleriyle rol alırken elinde yiyeceklerle verdiği pozların yer aldığı fotoğraf albümleri de büyük ilgi gördü.
Bu cümleyi bir daha kuramaz Cenk Bey. Yani bunu yazan da kuramaz, okuyan da.
Yazmamış ki Erdem Bey, o yüzden bir daha kuramaz.
<laughs> Anlıyorum. Cenk Bey, bu şişman kadınları yemek yerken seyretme fetişi diye bir fetiş mi var yoksa yeni mi çıktı?
Bu bence şöyle bir şey yani, yersen böyle olurum, yersen böyle olurum diyeti.
<laughs> Anlıyorum. Yani bir insan buna bakıp zayıflıyor mu? O anlamda bir şey mi?
Tabii ki sonuçta siz de ne bileyim X1 oldu A, bir fast foodcuya
X değil, X large diyelim Cenk Bey.
ya da lokantaya gittiniz. O şekilde diye yemek yiyen bir takım Tazmanya canavarları görürseniz yemekten soğumuyor musunuz?
Soğuyorum, o yüzden Cenk Bey yaklaşık 20 yıldır sizinle yemek yemiyorum. Bilmem fark ettiniz mi?
Erdem Bey, o halde ben nasıl böyle tiril tiril bir neydi, fidan mıydı? Fidan gibi kalıyorum.
Ay fark etmez. Mühim olan nasıl az evvel bahsettiğiniz şekilde aynen öyle yemek yemeniz Cenk Bey. Az ama özlüyorsunuz fakat yerken <laughs> falan yapıyorsunuz.
Ama bu kadar sürüyor işte.
Ceci Thomas'ın fotoğraf ve videolarından ayda 2000 sterlin yaklaşık 4500 lira kazandığı tespit edildi.
Ama hepsi de masrafa gidiyor gırtlak.
Tabii 4500 ayda 4500 lira o sevgili kadın 150 kiloluk dostumuzu doyurmaz ki Cenk Bey.
Hayır ama sonuçta doyması için ekstra yemeği veriyorlar tabii.
Yemeği bedava mı veriyorlar? Aa, o zaman firma çok zararda, onu söyleyeyim.
Yemeği beleşe getiriyor.
Cenk and Erdem. Power FM.
Cenk Bey, o ses nereden geliyor? Alarmdan. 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 Cenk Bey, bu eskiden Türk sinemasında hıçkırarak ağlayan dostlarımızı birileri arkadan sallıyor muydu acaba o sesi çıkartabilmeleri için? Çünkü öyle daha güzel oluyor.
Erdem Bey, ben size su değirmenlerinin nasıl çalıştığını anlatmaya çalışayım. Siz bana abuk subuk sorular sorun.
Su değirmeni diye bir şey olmaz diye düşündüğüm için hiç ignore ettim sizin sorunuzu, anlatılarınızı Cenk Bey.
Ama işte yani suyu ezmiyoruz ki orada, gene buğdayı eziyoruz. Sadece suyla çalışıyor.
Öyle mi? Aha, anladım, o zaman da olabilir Cenk Bey. Alarmdan demek istiyorum size. Alihan Bey merhabalar.
Merhaba Erdem Bey.
Gerçek adınız Alihan mı yoksa Alejandro dediğimiz siz misiniz?
Gerçek adım Alihan. Zaten teşekkür etmek için aradım.
Niye teşekkür ediyorsunuz beyefendi?
Kendisine hiç şarkı yapamamış şimdiye kadar.
<laughs> Öyle mi?
Ben şarkıyı dedim. Alejandro, Alejandro diyordu. Doğrusunu siz söylemişsiniz. Yani Alihan yanlış. Alihan olacak o.
Alejandro dedik biz de zaten ama sizin için table, pencil, efendim torba falan diyorlar demek ki, biz çünkü torba değil Alejandro falan diyoruz şarkıda.
Evet. Evet.
Çok şey diyorlar ama siz doğrusunu söylediniz.
Peki bu şarkı yapıldıktan ve bu şarkının orijinal Alejandro şeklini dinledikten sonra hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu Alihan Bey?
Ünlü olduktan sonra yani.
Evet.
<laughs> Ne olduktan şöhret budalası oldum.
Peki <laughs> şarkı daha önceden şöhret budalası değildiniz, yeni oldunuz öyle mi? Peki şarkı...
Evet, şöhret olunca otomatik, daha önceden sadece budalaydım. Şöhret olunca otomatik olarak
<laughs> Estağfurullah.
Estağfurullah. Peki sosyete playboyluğu başladı mı?
Cenk Bey daha 2 gün oldu. Durun bakalım bir şöyle bir ay geçsin.
He.
Alihan Bey, şarkımızı ezbere biliyor musunuz ya da şarkınızı diyelim.
8-10 kere dinledim de ezberleyemedim. En çok şeyi beğenmiştim ben. Bakalım hatırlayabilecek miyim?
Hadi bakalım.
Tam ortadaki en uzun kelimeyi hatırlayabilecek miyim bilmiyorum.
Gıyaseddin.
Evet, Gıyasettin.
Süleyman veya Gıyaseddin olabilir. İkisi de uzundur.
Evet.
İsterseniz şöyle bir dinleyelim, bir hatırlayalım.
Evet.
Ne dersiniz Alihan Bey?
Hatırlayalım, evet.
Tamam oldu, dinliyoruz. Dinleyemiyorum.
Duyulmaz adam sizin de aynı fikirde değil.
Duyulmaz adam bir düğmeye daha basamadı. <laughs> Halbuki düğme hemen sol tarafta. Parmağını biraz sola alsa basacak Cenk Bey. Hep yanına ıskalıyor.
Erdem Bey, düğmeler iliklenmek içindir.
Neyse dinliyoruz Allah'tan. Cenk Bey, o ses nereden geliyor? Yalnız yanlış şeyi dinliyoruz.
Ben dinleteyim.
Alejandro değil ki bu. Duyulmaz adam.
İsterseniz ben dinleteyim.
Bakın Tolga değil ne diyor?
Orhan değil.
Hani.
Süleyman değil, Gıyasettin değil, Alejandro, Michael Alejandro, table değil, pencil değil, Alejandro. Evet, evet, Alihan Bey siz de söylediniz galiba.
Ben duyamadım ama
Eşlik etmediniz mi şarkıya, duyamadınız mı?
Biraz hafiften mırıldandı biraz bir kuple.
Mırıldandı, evet, olsun olsun. Çok teşekkür ediyoruz Alihan Bey. Başka iletmek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Sizin için yapmamızı istediğiniz başka şarkılar var mı?
elektrik
Şiir yazabiliriz size. Sizin için bir araba dizayn edebiliriz. Ne isterseniz.
benim asıl sorunum şu, ben Cenk Erdem hastasıyım. Tedavi olmak istemiyorum. İleride bir problem yaratır mı acaba?
İleride bir problem yaratır. Evde kalırsınız beyefendi.
Şu an ben...
Çocuğunuz da olmaz.
Çocuğunuz olursa zaten ilk doğacak erkek çocuğunuzu bize veriyorsunuz biliyorsunuz Cenk Erdem hastalarının olması.
Evet. Alihan Bey bu sene bütün yapacağımız üretimleri, işte şarkı, şiir, roman neyse hepsini sizin adınıza yapacağız. Artık bizdensiniz bu sene.
Çok teşekkür ederim. Bundan sonra Gıyasettin ben Ali Hanım.
Teşekkür ediyoruz.
Onu tekrar arkadaşlarıma söylemek istiyorum.
Ama artık çocuğunuz olursa bir Gıyasettin koyarsınız ismini.
Ya da kısaca Gıyas diyelim.
<laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz efendim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Türkiye'nin en çok dinlenen müzik radyosu hangisidir?
Yabancı.
Power FM.
Baba anlat bana bir fasarya, hani adamın içini kasar ya, hani o adam üstüne konar ya. Yeah.
Sinek burada araname yapmış.
Araname o sevgili sineğiniz Conan değil mi Cenk Bey?
Canımdan çok sevdiğim sineğim, evet.
Özlediniz mi Cenk Bey?
Özledim ve yükledim.
Sevgili dinleyiciler, programımızın uzman bölümüne geldiğiniz için hepinizi tebrik ediyorum. Dermatolog Profesör Doktor Meral Şaşoğlu bugünkü programımızda.
Dermatolog derken yani oradan buradan derlediği bilgilerle mi bizlere seslenecek?
Dermatolog Cenk Bey, yani toplama anlamında. <laughs> Arkadaşımız yani hanımefendi bize hangi konuda bilgi verecek dersiniz Cenk Bey?
Dermatologluk nasıl olur? İyi bir dermatolog akşamları kaçta yatar?
Değil. Maalesef şampuan nasıl kullanılmalı konusuyla ilgili bilgi verecek. Umarım artık şampuanınızı doğru düzgün kullanırsınız. Ne bu saçların hali Cenk Bey?
Saçla alakası, ben dirseklerimi yıkıyorum şampuanla.
<laughs> Güzel bir konuşma sergilediniz.
Şampuan saçı ıslattıktan sonra bir miktar, yeterli bir miktar, iyi bir şampuanda bu yeterli miktar büyükçe bir fındık tanesi kadar.
Cenk Bey, büyükçe fındık tanesi yaklaşık bir portakal kadar mıdır? <laughs>
<laughs> Onun ne kadar büyükçe olduğuna bağlı.
Yani işte ben onu anlayamıyorum çünkü fındık tanesi ne kadar büyük olabilir? Sonuçta fındık tanesi.
Şimdi bir de mevsimi de geliyor Erdem Bey. Yaş fındıklar gelecek böyle.
Yani şöyleden <laughs> çok hayalperestsiniz.
İnce uzundur onlar, böyle çatır çatır kırarsınız böyle Allah.
Şöyle dense anlayacağım. Mesela küçük olmayan bir, yani çünkü bazıları böyle çürük gibi, küçük leblebi gibi olurlar. Onlar zaten yenmez ama fındık dediniz mi zaten hepsi aynı boydadır aşağı yukarı diye düşünüyorum. Hani karpuzdan örnek veriyor olsanız irili ufaklıdır. Evet, çok değişebilir.
Olabilir veya biraz daha büyük, 2 fındık kadar diyelim.
Ha, şimdi biraz değişti Cenk Bey. Eskiden bir fındıktı. Şimdi ben o kadar konuştuğum için değiştirip iki fındık yaptı teyzemiz.
Ama iki fındık derken o zaman ne yapıyoruz? Bir tane bir fındık kadar sıkıyoruz, sonra duruyoruz. Bir fındık kadar da yanına mı sıkıyoruz?
Hayır, zaten bir defa benim, çünkü şampuan biliyorsunuz sıktığınız zaman elinize yayılan bir şey, öyle topaklanıp kalmadığı için top şeklinde fındık büyüklüğünü anlayamam. O yüzden önce bir fındığı dövüyorum Cenk Bey havanda. Onu bir avucuma koyuyorum. Sonra onun kapladığı yer kadar öbür avucuma birisinden <laughs> şampuan dökmesini rica ediyorum.
Ondan sonra iki elinizi birden şap diye kafanıza vuruyorsunuz. Sonra niye kel kaldım ben?
Evet, bazen öyle yaptığım oluyor, haklısınız.
Miktar genel olarak yeterli olabilmekte. Islak saç derisine, öncelikle saç
Cenk Bey önce saç derisine diyor. Bir dakika, orayı tam dinleyemedik.
derisine iyice masaj yapılarak yedirilmeli.
Evet, önce saç derisine, yani saçlarımıza değmeyecek önce. Şampuan önce saç derimize değecek. Nasıl oluyor Cenk Bey bu?
Yani o oldukça zor.
<laughs> Bakın siz bile bir şey söylemedim.
Bunu bir profesör olarak bile ben bile tam olarak anlatamadım.
Bence şöyle yapalım. Böyle büyük fırçalar vardır biliyorsunuz. Şöyle el kadar ucu böyle yani fırçadır o, saç fırçası bildiğimiz. O fırçanın sert kıllarının her birinin ucuna birer damla enjektörle şampuan bırakırsak onu böyle bir anda sürttük mü direkt saç derimize nüfuz edecektir.
Enjektörle deri altından verelim diyorsunuz şampuanı.
Saç derisi öncelikle yıkanmalı. Saç derisi yıkandıktan sonra beraberinde saçlar yıkanmalıdır.
Oo, 50 saat saç derimizin yıkanmasını bekleyeceğiz.
Oho.
Hadi yeter çık artık, ben de gireceğim falan diye saç derimizle konuşacağız. Ondan sonra girip şampuanla. Aman, aman önce ben yıkanırım sonra saç derim ne yaparsa yapsın Cenk Bey.
Erdem Bey gelin siz de benim gibi yapın, yıkamayın şu saçlarınızı.
Cenk Erdem Power Facebook'ta. Cenk ve Erdem'in içinde olduğu tek program Power FM'de.
Da.
Evet sevgili dinleyiciler, programımızın artık bugünlük ne dersiniz Cenk Bey?
Bence biraz daha konuşalım ya bir şey daha sonra havayı koklayanı çağıralım, o gelsin.
Bir yarım saat, bir saat daha burada duralım mı?
Biraz hava durumuna gene yarın ne olacak ne bitecek.
Tamam, sohbet hoşbeş diyorsunuz. <laughs> Cenk Bey, gorgon kızlarımızdan mı dem vurmamızı istersiniz yoksa yine basından edindiğimiz bir takım bilgilere mi girelim? 50 saatte saymayın Cenk Bey, bir şey söyleyin.
Gorgon diye diyelim o zaman.
Peki o zaman gorgon kızlarımızın haberlerine bakalım. O kadar para veriyorum, bari bir şey dinlesinler, dinleyeyim diyorsunuz.
Ha yani.
Maganda mevsimi başladı.
Evet.
Evet Erdem Bey.
<laughs> Yine muhteşem bir haber ama ben sizi uyarmıştım Cenk Bey. Size seçenek sundum, siz seçtiniz bunu.
Hayır, ben bunu biliyordum zaten. Biz geçen pazardan itibaren toplanmaya başladık.
Muğla'nın Marmaris ilçesinde hava sıcaklığının artmasıyla birlikte yerli tatilciler ve yabancı turistler plajlara akın etmeye başladı.
Muğla'nın diğer ilçelerinde hava sıcaklığı hala düşük mü acaba Cenk Bey?
Hala düşüktür. Orada hava sıcaklığı hiç değişmez. Sabitlerler onu.
Bir tek Marmaris ilçesinde yükseliyor diyoruz.
Tabii ki ayda 50 milyara sabitliyorsunuz.
Turizm sezonunun açılmasıyla magandalar da plajlarda işbaşı yaptı. <laughs>
Hoşuna gitti bu, farkındaysanız.
<laughs> Evet, bence şu an Gorgon kızımız Marmaris'e gitmiştir bile çoktan Cenk Bey.
Ya da yoldan bizi dinliyordur.
Ne magandalar varsa ben de gidiyorum falan diye, evet.
Biz de Erdem Bey geçen pazar günü sahilde, Caddebostan sahilinde buluştuk ve ilk deneme turumuzu yaptık.
Biliyorum, gördüm Cenk Bey sizi. Ama artık bir mayo alsanız diyorum Cenk Bey.
Niye? Ben iç çamaşırımı beğeniyorum.
Gündelik kıyafetleriyle plajlarda dolaşıp bira içenler, güneşlenen kadın turistleri bakışlarıyla taciz etti.
Bu biraz uydurmasyon ve kaydırmasyon gibi geliyor Cenk Bey. İnsan bakışıyla hiçbir kadın turisti rahatsız edemez. Çünkü kadın turistler bu tarz bakışlara çok alışıktırlar. Zaten turistler alışıktır. Çünkü turist gibi bakarlar onlara, değil mi Cenk Bey?
Ne demek bu, hiçbir şey anlamadım açıkçası.
Siz turist olduğunuz zaman çok dikkat çekersiniz ve insanlar size bakar. Aa turist falan diye bakarlar Cenk Bey. Yani bu yurt dışına gittiğiniz zaman da öyle.
Öyle mi?
Tabii.
Allah.
Birkaç metre yakınlarına kadar sokulan magandaların bakışlarından rahatsız olan bazı turistler plajı terk etmek zorunda kaldı.
Buna ne diyeceksiniz?
<laughs> Bu çok güzel olmuş. Birkaç metre yakınlarına kadar sokulduğuna göre kesin dokunmuşlardır da Cenk Bey. Yani şöyle bir en azından ellerini değdirip şöyle bir dürtmüşlerdir.
Eğer
Bakayım yaşıyor mu falan diye.
şimdi şöyledir, ben diğer arkadaşlar arasında oldukça saygı görürüm. Çünkü ben turisti kaçırmadan 20 santim yakınına kadar yaklaşabiliyorum.
Aa, sonra ne yapıyorsunuz? Daha fazla yaklaşan yok mu Cenk Bey?
Son, yani bakışlarımla rahatsız olmadan 20 santime kadar dalıyorum Erdem Bey.
<laughs> Gerçekten siz magandalar yok musunuz Cenk Bey? İşinizi çok iyi biliyorsunuz.
Hepimiz öyle değiliz. Ben biraz daha şeyim tabii, çalışıyorum.
Siz bu konuda tabii ama yılların magandasısınız canım.
Devamlı antrenman, evet.
Kaç sene var sizin background'unuzda.
Biz daha Sultanahmet'te başladık, daha şeyler sahilde falan plajlar yok. O yukarıda var ya.
Cenk Bey, Türkiye'nin en çok dinlenen yabancı müzik radyosundayız, unutmayın.
Power FM. Power FM.
Bak Conan, bu kadar hızlı uçma demedim mi, hasta oluyorsun sonra. Gel buraya, pite gir, gir şu pite. Cenk Bey, Sefiller romanını size söylüyor diye okumadığınız doğru mu?
Evet, doğru, <laughs> üzerime alındım biraz.
Gerçekten enteresan bir insansınız.
Yani ben değil mi, yanımdaki arkadaşlar da alındı, bu bize mi diyor bu falan diye almadık, kitapçıdaydık.
Kaç kişiydiniz o sırada Cenk Bey?
4 kişiydik, Zagortenay aldık.
Zaten bir kişi olsaydı Sefiller değil Sefil olurdu kitabın adı, değil mi?
Herhalde işte o yüzden üzerimize alındık ya.
<laughs> Evet. <laughs> Neyse sevgili dinleyiciler, şu anketimizin sonuçlarına bir göz atalım bakalım şu aralar. Sizce aşağıdakilerden hangisi geleceğin en popüler mesleği olacaktır dedik bugün anketimizde ve enteresan bir biçimde iç dış robot yıkamacılığına meraklı dostlarımız %35 ile açık arayla kazandılar Cenk Bey.
Evet, %20 ile ses duvarlarını boyamaya bayılan dostlarımız ikinci sıradalar.
Neyi kazandılarsa. <laughs> Evet, yani bir boyama, bir yıkama, bir temizlik falan. Bahardan dolayı herhalde o konular çok revaçta bu ara Cenk Bey.
Tabii Erdem Bey, bu kısa zamanda yetişmeyeceği için bunlar, bu arkadaşlar büyüyüp çocukları olduğu zaman, çocukları üniversiteye gireceği ve şey yapacağı zaman, çeşitli tercihlerde bulunacağı zaman, oğlum bak ses duvarı boyacılığını yaz, onda İyi şey var falan. Öbürküleri yazma diye ahkam keseceklerdir Allah bilir.
Ya da işte iç dış robot yıkamacı, ben sana biraz sermaye vereyim, şurada bir yer tutalım, iç dış robot yıkamacısı olursun. Ne gideceksin üniversitede
Galaksi mimarlığı okuyacaksın.
nano dizi yönetmenliğiyle uğraşacaksın falan gibisinden ahkamlar duyacaklardır.
Yani
Allah'tan biz o günleri göremeyeceğiz Cenk Bey.
meslekler değişiyor ama ebeveynler hep aynı kalıyor, öyle değil mi?
<laughs> Ne kadar güzel bir konuşma yaptınız. Gelin sizi bir öpeyim.
Hadi bakayım.
Evet, diğer seçeneklerimize şöyle bir göz atalım. Genetik oyun salonu işletmeciliği, yani genleri, birbirlerinin genleri. Aslında bence en zevklisi bu Cenk Bey.
Bence de.
Ne güzel, iki kişi karşılıklı geçiyorsunuz, genlerinizle oynuyorsunuz.
Oo.
Üstelik Burak Kıt'ın şarkısı da gerçek oluyor. Genimle oynama diyordu Cenk Bey yıllar önce.
Eski bir şarkıydı ama sonra oynandığı ortaya çıktı.
%8'miş. Yapay organ imalatçılığı %16. Sanayide, yani o zamanlar herhalde sanayi sitelerinde tabii garantisi bitmiş organlarımızın yerine çakma organ yaptıracağız.
Çakma organ herhalde değil mi bu? Yani diyelim ki
Çin malı.
evde bıçakla oynarken parmağımızı kestik, annemiz fark etmesin diye hemen gidip çakma organcıdan barnah alıyoruz.
Evet. <laughs> Nano dizi yönetmenliği %6'da kalmış ve galaksi mimarlığı da %12 ile bugünkü anketimizi şu an itibariyle tabii tamamlamış ama anketlerimiz orada duruyor. Her daim oy kullanabilirsiniz sevgili dinleyiciler.
Tabii biz de arada bir geriye dönüp tarihe bir baktığımızda o anketlerde kimler ne oy vermişe bir göz atalım.
Ben hala zaman zaman farklı IP numaralarıyla girersem Cenk Bey geriye dönüp o oyları kullanıyorum, inanır mısınız?
Farklı IP numarasıyla girmek tehlikeli ve yasaktır Erdem Bey.
<laughs> Niye yasak olsun Cenk Bey?
Olmaz, biz sevmiyoruz. Boşuna statik IP demedik ona, değil mi?
Öyle mi, statik IP mi dedik?
Evet.
Cenk ve Erdem'i ara, aklına gelenleri sırala.
Cenk dedi, Erdem dedi, her akşam dedi, 18 dedi, 20 dedi, aç dedi, radyoyu dedi, dinle dedi, ara dedi, bağlan dedi. Tüm soru ve sorunlarınız için 0216 554 04 00.
Cenk Erdem hafta içi her akşam 18-20 arası Power FM'de. Sakın kaçırma.